Diz ağrısı neden olur hocam? Her diz ağrısı ameliyatlık mıdır? Diz ağrılarımızla nasıl başa çıkarız?
Hep söylüyoruz ya, bu bir alarm sistemi aslında. Yani ağrı bir ızdırabı, orada bir olay olduğunu gösteriyor. Arabamızın tıkırtısı gibi. Yani beni tamir ettir demek istiyor aslında. Ama e, çoğunlukla bizim de eskiden yaptığımız şey bu. Ağrı kesici veriyorduk ama hastanın süreci ilerliyordu. O ağrı kesici onu iyileştirmiyor. Sadece ağrıyı, oradaki problemi hissetmemesini sağlıyor. Yani arabanızda tıkırtı var, siz kulağınıza tıkaç koyuyorsunuz gibi bir şey. Gerçekten böyle bu. Hani antiinflamatuarların antiinflamatuar etkisi var birazcık ama dokuyu iyileştiren bir tablosu yok gerçekten. Yani akciğer kanseri var diyelim ki hastada veya kalp ağrısı var, ağrı kesici veriyorsunuz, hasta miyokard enfarktüsünden ölebilir. Diz de orada yavaş yavaş ağrı kesicilerin uyutması sayesinde yavaş yavaş dizimizde, belimizde, boynumuzda gerçekten ölüyor yavaş yavaş.
Evet, bunları ağrı kesicilerle susturmayalım.
Can çekişiyor. Susturmayalım, ta tabii tamir edelim.
Önlemleri alalım diyorsunuz.
Yani öğrendiğimiz bir yöntemle e, dokuyu işte kapatmaya çalışmayalım. Radyofrekans da buna benzer bir şey. Siz dizde tedavi yapmıyorsunuz, sinirleri öldürüyorsunuz. Belde de buna benzer tablo var. Yani radyofrekansı bele de yapıyorsunuz ama hastanın kireçlenmesi devam ediyor. Yani sinirleri uyuşturduğunuzda veya sinirleri yaktığınızda, hani kanserli hastalarda yakma işlemi yapılıyor.
Hmm.
Çünkü zaten hastanın evresi son evre, zaten ölmek üzere, onlara yapılabiliyor veya çok ciddi ağrı kesiciler veriyor ki zaten kurtulmayacak bu hasta, en azından son günlerini iyi geçirsin diye. Bizim dizimiz, belimiz son günlerini yaşamıyor ki. kırk yaşında, otuz yaşında, elli yaşında, altmış yaşında insanlara ağrı kesici lütfen mecbur kalmadıkça.